Şimdi Ömer Bey, sizi yanıma alayım. E, mikrofonunuz yok. Mikrofon alabilir miyim? Hanımlar, teşekkür ediyorum. Buyurun şöyle. Ömer Bey'in derdi büyük. Şimdi bana daha önce mikrofonu vereyim. Mikrofonla konuşun lütfen.
Tabii.
Ee, bir kere çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Siz doksan dokuz yılında evlendiniz mi? Kaza mı o yıldı? Aklımda kalan.
doksan dokuzda iki bin sekizde trafik kazası geçirdim.
Ha.
iki bin dokuzda evlendik. Yani eş, eşimle nişanlıyken trafik kazası geçirdim.
iki bin dokuzda evlendiniz eşinizle. Nişanlı mıydın? Yakın tutun lütfen.
Nişan, nişanlıydım.
Şöyle tutun.
Hı hı.
Evet.
E, eşimle nişanlıyken trafik kazası geçirdim.
Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Ölen kalan var mı?
Ölen kalan yok.
Şükür. Ama o trafik kazasından sonra siz ciddi bir maddi problem yumağının içinde buldunuz kendinizi.
Evet, yani tra- trafik kazası neticesinde çeşitli kişilerle mahkemelik ve davalık olduk. İşte bu açılan davalara ödenecek harç miktarlar bizim biraz bütçemizi aştı. Yani hal böyle olunca ekonomik sıkıntıya düştük.
Evlendiniz mi peki bu arada?
Tabii evlendik.
Ha, evlendiniz.
O arada evlendik ama ekonomimiz henüz bozulmamıştı. İşte ondan sonra yavaş yavaş kötüye doğru gitti ve toparlayamadık.
E bunu böyle gülümseyerek anlatıyorsunuz ya bana. Şimdi ben bunun neresinden bir şey çıkacak diye bekliyorum. Şöyle izleyicilerimize doğru dönün lütfen. Peki Ömer Bey, durum kötüye gitmeye başladı.
Evet.
Siz evlendiniz.
Evet.
Çocuk var mı?
Var. İki tane kızım var.
Allah bağışlasın. Kaç yaşındalar?
Sağ olun. Bir tanesi iki buçuk yaşında, diğeri dört yaşında.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Peki bana niye geldiniz?
Eşim altmış gün önce falan, yani aşağı yukarı iki ay önce küs gitti. Bu sebeplerden dolayı. Eşimle barışmak istiyorum.
İnşallah, ama önce bir şey soracağım. Sizin gibi bana gelen çok kişi oluyor.
Tabii.
Bir kere asla eğer bir dayak olayı varsa, şiddet varsa, alkolizm varsa, kötü davranış varsa ben baştan peşinen hiç eşinize seslenmeyeyim burada.
Evet. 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 Şimdi şöyle, şöyle söyleyeyim Zahide Hanım. Eşim şu anda izliyor veya dinliyor ise beni, canlı yayına bağlanabilir. Alkol kullandıysam eğer, kendisini aldattıysam, kumar oynadıysam, yani bağlansın, yetmiş altı milyon huzurunda söylesin, açıklasın.
Ay bana da ne kadar yüzü güleç değil mi böyle hiç yani ben insanlara hep güvendiğim için bazen yanılabiliyorum böyle. Peki Ömer Bey, e, sizin maddi durum ne kadar bozuldu? Yani ev kira mıydı?
Ev kiraydı, kiramızı ödeyemiyorduk en son zamanlar işte. Eşim de bundan yani sıkıldı, o yüzden gitmiştir.
Kavga ediyor muydunuz peki yavaş yavaş başladı?
Kavga yani oluyor da kısmen öyle vurdulu kırdılı küfürlü değildi.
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 Yani genel olarak nasıl düzeltiriz, ne yaparız?
Yani her ailede olabilecek ufak tefek kavgalar yapıyorduk. Onlar da yani oluyordu.
Peki, telefonda kim olsa sevinirsiniz diyeceğim ama belli zaten. Eşiniz olsa sevinirsiniz.
Harbiden mi?
<laughs> Gerçekten mi deyin bari dur. Eşiniz nerede biliyor musunuz?
Eş, akrabaların yanında kaldığını söyledi bana.
Akrabalarda mı? Hangisinde olduğunu bilmiyorum.
Şu anda bilmiyorum hangi akrabanın yanında.
Peki ben is- ismini bilmiyorum ama eğer kendi verirse ismini alalım diyecektim.
İnci.
Peki merhaba efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz İnci Hanım.
Merhabalar.
Valla ben sizin adınıza baştan sordum.
Evet, teşekkür ederim Zahide Hanım.
Dayak var mı, küfür var mı, alkol var mı, aldatma var mı?
Hı hı.
Hiçbiri yok dedi.
Yok, evet, yok. Tabii bizim e, evliliğimizi bozan başka e, mevzular oldu. E, yani eşimle e, size hani olan şeyleri tahminimce aktarmıştır. E, bazı işte bu dava olayları falan oldu. Maddi sıkıntılarımız çoğaldı. E, olan güzel evliliğimiz oldu diyeyim.
Peki ben tam daha anlat size televizyonda anlattığını biliyorum ben de.
Öyle.
Ekibim söyledi. Ömer Bey inşallah eşiyle buluşur, barışır dedi. Ama zaten bizim programa gelme sebebi sizinle tekrar bir araya gelmek.
Evet. Hı hı.
Nerede olduğunuzu tam bilmiyor ama sizi çok seviyor. Belli.
Aşkı, aşkım neredesin?
Yani şu anda nerede olduğum önemli değil.
Dö,
İyi olduğum önemli.
dö, dö, dön evimize lütfen. Seni ve çocuklarımızı çok özledim. Bak her şey eskisinden daha güzel olacak. Zahide Hanım'ın yanında söz veriyorum.
İnşallah. İnşallah da sizin yapabileceğiniz bir şey var mı? Neleri değiştirebilirsiniz? Yoksa aynı sıkıntılar yine yaşanır mı?
Yani, yani sıkıntılar düzeltmeye çalışacağım. Artık eşimin beklentisi var mı yok mu bilmiyorum benden.
Olay bütün her şey maddiyata mı dayanıyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, bu olaylar hani maddiyattan öteye geçti. Hani maddiyat e, ana sebebi oldu. E, artık o, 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 olaylar çok büyümeye başladı. Eşim e, o davalara gittiğinden dolayı işsiz kaldı. Biz, hani e, faturaları ödeyemedik. E, çocukların iki tane küçük çocuğum var. Biri dört yaşında, biri iki buçuk yaşında.
Allah bağışlasın.
E, sağ olun. Ona göre ihtiyaçlar oldu. Onları alıp alamamak. Ben yirmi dört yaşındayım. E, ben de babasız büyüdüm. E, gerçekten çok zorluklar içinde büyüdüm ama çocuklarımın bu şekilde yaşamasını istemiyorum.
İster misiniz evlatlarınızın?
Yani oldukça sorularımız büyümeye başladı. Eşim e, daha sonra...
Peki İnci Hanım bir şey soracağım.
Buyurun. Tabii.
Çocuklarınız babasız büyümesin elbet. Bak siz de babasız büyümüşsünüz ama şimdi ayrılırsanız alacağınız nafaka miktarı çok cüzi olacak zaten. Ömer Bey'in nesi var? Hangi kısmını size verecek?
Ya öyle.
Hani nasıl olacak? Bir olsanız, güç olsanız eşinize, ne bileyim daha çok çalışsanız daha mı kolay olur acaba diye içimden geliyor ama hani bu adamcağız sizi bu kadar severken, aşık, bak ben arkasına tutuyorum ve titriyor şu anda Ömer Bey. Size kavuşmayı bu kadar arzu ederken tabii ki sizin bileceğiniz iş. Ben sadece bir kadın olarak
Durumu şöyle anlatayım. Ee, normalde on beş yirmi günde bir e, duruşmaya gidip geliyorduk Konya'ya. Ee, öyle olunca da iki üç iş yeri değiştirdi. Haliyle kimse kabul etmiyor bunu. Anlatabiliyor muyum? Sen on beş yirmi günde bizim işimizi mi yapacaksın, kendi işine mi gideceksin diyerekten işten çıkardılar. E böyle de olunca şu anda işsiz. Ben şimdi hani kabul etsem, hadi geliyorum desem, gelebileceğim bir ev var mı sorar mısınız kendisine?
Of, peki bir şey söyleyeceğim. Ee, avukatımıza danışsak siz niye böyle on beş yirmi günde bir gidip geliyorsunuz?
Şimdi bu yaptığımız kazadan sonra ölüm yok ama
Yani ölüm yok. Araç hasar mı verdiniz diğer araca?
yok yok yani tek taraf kaza yaptım, duvara vurmuştum.
Ha siz
Yani nasıl olduysa bir düzine davayla karşı karşıya geldik. Ya,
o duvar devlete ait bir duvar mıydı yoksa?
yani devlete ait bir duvar da yani devlette bir davamız yoktu. Karşı tarafla davalık olduk.
Hayır, evin duvarı mıydı bu?
Hayır, bu elektrik trafosuydu zannedersem.
Ha, işte o de, dedim ya, devlet var demek ki yani.
Evet.
Siz devlet malına zarar vermişsiniz. Öyle bir durum var.
Ah.
Peki bu arada eşinizi gösteriyor arkadaşlarımız. Ee, o düğün fotoğrafınız. Vallahi çok çok da yakışmışsınız birbirinize İnci Hanım.
Teşekkür ederim Zahide Hanım. Sağ olun.
Yani ablacığım evet.
Yani şu anda kendisinin bir evi yok. Gelebileceğim bir ev yok. Ee, daha sonra da eşim ben hani kredi kartım vardı benim. Onu vermiştim kendisine ödemelerini yapsın diye. Ee, ondan sonra bir öğrendim ki yine avukat parası, dava paralarına gitmiş. Şu anda onun da borcu var. Öyle bankadan arıyorlar işte hani icraya, hacize geleceğiz falan diye. Benim iki çocuğumla şu an akrabanın yanındayım. Akrabanın yanında ne kadar kalacağımı da bilmiyorum.
Canım benim.
Ne olacağımı da bilmiyorum. Çok çıkmazların içindeyim yani.
Allah yardımcınız olsun. Şimdi İncicim sen de oralarda ne kadar elin barkın yanında akraba bile olsa ne kadar oralarda kalabileceksin? Hani yine bir fayda olacaksa bu adamdan olacak sana ama bu işi nasıl düzeltsek? Bir kere bunun hukuki boyutunu e, Olgun Bey avukatımızla bir görüşelim, konuşturalım sizi.
Hı hı. Tamam.
Yani siz, ben işveren olarak bir şey diyemiyorum. on beş günde bir, haftada bir giden bir adam işveren olarak şimdi ne yapacaksınız? Bilemezsiniz ki ya da iyi niyetli olmak zorunda da değilsiniz. Ben olmasını isterim ama işverenin. Hukuken siz bir ne aşamadasınız onu bir görelim.
Hukuken biz yani elimizdeki imkanlarıyla avukat avukatımız vardı, aile avukat av, avukatımız. Yani elimizdeki imkanlar da tükenince avukatlar bir yere kadar sizin işlerinizi takip ediyor.
Tamam, ben size ben size avukat bulayım.
Anlatabildim mi?
Yani Olgun Bey'den rica ederiz, yapar. Ama sonrasında kızın da haklı olduğu şeyler var. Şimdi ev yok, para yok, iş yok, aşk olsun ama nereye kadar? Şimdi İnci'ye de bir şey diyemiyorum. Ama siz ne iş yapıyorsunuz normalde?
Turizmciyim ben. Tur, tur organizasyonları düzenliyorum Antalya'da. E, işimiz bozuldu.
İşte o da bir oluyor, bir olmuyor, bir yaz.
Eşim de evi terk edince Konya'ya geldim. Ya bizim iş genelde yazın olur işte. Yazın iyi para kazanırız. Kışın da bazen iki üç ay çalışmayız.
Ağustos böceği hikayesi sizinki.
Öyle.
E ama kışın biriktirip işte yazın ona göre harcamak gerekiyor.
Yani normalde yetiyordu aldığımız maaş da bu davalar işin içine girince hep eksiye eksiye gittik.
Da bu işler çıkınca. Peki İnci Hanım, siz eşinizi seviyor musunuz?
Ya tabii ki de ben zaten severek evlendik eşimle. Hani hiçbir sorunumuz olmadı.
Canım benim bak.
Ee, hani kendisiyle öyle kavgamız, dövüşümüz asla ki olmadı. Seviyorum ama bir tarafta çocukları düşünüyorum. Ee, babası olarak hani bir şeyler alamıyor. Çocuklar istiyor, alamayınca da o kendi üzülüyor. Yani ben şu anda hem çocuklarımı düşünüyorum, hem eşimi düşünüyorum, hem kendi durumumu düşünüyorum. Bir taraftan da hayata tutunuyorum.
İnci çok haklı.
Öyle üniversite okuyorum şu anda. Hani nasıl olacak, ne olacak diye düşünüyorum.
Üniversitede okuyorsun. İnci kaç yaşında? İnci de çok genç.
yirmi dört yaşında.